Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Yer elması faydaları nelerdir? Yer elması, zengin lif içeriği sayesinde sindirim sistemi sağlığını destekleyen önemli bir besindir. Bağırsak hareketlerini düzenleyerek kabızlık problemini önler ve sindirimi kolaylaştırır. Prebiyotik etkisiyle bağırsaktaki yararlı bakterilerin çoğalmasına yardımcı olur. Böylece bağırsak florasını dengeler. Düşük glis-, düşük glisemik indekse sahip olan yer elması, kan şekerinin dengelenmesine katkı sağlar. İçerdiği insülin sayesinde diyabet hastalarında insülin direncini azaltmaya yardımcı olur. Özellikle şeker hastaları için güvenli bir nişasta kaynağı olarak önerilir. Yer elması, potasyum ve magnezyum mineralleri açısından zengin olmasıyla kalp sağlığını korur. Kan basıncını düzenleyerek hipertansiyon riskini azaltır. Damar sağlığını iyileştirici etkisiyle kardiyovasküler hastalıklara karşı koruyucu rol oynar. Bağışıklık sistemini güçlendiren yer elması, C vitamini ve antioksidanlar bakımından zengindir. Vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerine karşı korur ve enfeksiyonlarla mücadeleye yardımcı olur. Özellikle kış aylarında tüketildiğinde soğuk algınlığına karşı direnci artırır. Ki-, kilo kontrolüne yardımcı olan yer elması, düşük kalorili ancak doyurucu bir besindir. İçerdiği lifler sayesinde tokluk hissini uzatarak aşırı yeme isteğini azaltır. Diyet yapanlar için sağlıklı bir ara öğün alternatifi olarak tüketilebilir. Kemik sağlığı için faydalı olan yer elması, kalsiyum ve fosfor mineralleri içerir. Düzenli tüketildiğinde kemik yoğunluğunu artırarak kemik erimesi riskini azaltır. Özellikle menopoz dönemindeki kadınların kemik sağlığını korumada etkilidir. Teşekkürler.